Gazanfer Nevizade.
Sonunda Nevizadeleri bulduk.
Ya bugün olaysız ve sakin uyandık, farkında mısınız?
Aynen öyle abi. Sevile'yi de paketledik. Oh.
Zaten Kandemir abi paketlemede ve manitacılık konusunda bir dünya markası.
Ama zaten Kando abi manitacılığı diye bir şey var yani. Sevilay olsun, Meltem olsun.
Ya biri yurt dışına kaçtı, diğeri hapiste. Ben böyle aşkın izzeti nefsini.
Arkadaşlar ya 400 bin kasada hatırlatayım. Abi bu gidişimde babamı da çok iyi gördüm çok şükür.
Ya benim yüzümden resmen 1 milyon kaçırdık abi ya.
Evet. Öyle düzenek mi kırılır? Şaka lan. Sensiz biz ne yaparız lan? Sen bizim bir tanemizsin manyak.
Al bir tanem al, güven niyetine. Biz seni çok seviyoruz canım benim. Oh.
Arkadaşlar bu arada iyiyiz değil mi? Bir sıkıntı yok yani. Özel bir durum yok. Bir türlü Ceyhun'dan bahsetmiyorsunuz da bir şaşırdım.
Ne bahsedeceğiz be oğlum? Zaten avcumuzun içinde.
Nikah tarihini sordu yine geçen gün bana. Ben de babam ayarlıyor falan dedim işte.
Yani nikah tarihi, yalandan tarih vereceğiz, geçeceğiz işte.
Neticede onlar da Nevizadeler tarafından kandırılmış bir çeşit Nevizadeler yani.
Ya arkadaşlar beni dinleyin ya. Bakın bu Ceyhun'muş, annesiymiş. Yani bunlar çok saf insanlar. Asıl problem o Esra Amire ya. Ona da nasıl kapak oldu ama ay çok heyecanlıydım.
Görürsünüz siz. Yalancılar.
Nevizadeler, fazla gevşemeyin. Daha 600 bin lira açığımız var.
Kando abisi, biz bunu zaten daha önce de yaptık. Yani biz bunu becerdik, 1 milyonu toplamıştık. Şimdi neredeyse yarısı da var. Halledeceğiz o işi, bizde o iş.
Ya o değil de. Abi şaka maka İstanbul'un altında 1 milyon paramız yatıyor yani.
Abi artık unutalım şunu ya. Hatırlayıp hatırlayıp üzülüyoruz. Bırakalım gitsin.
Evet arkadaşlar, üzülmeyeceğiz, ağlamayacağız. Servet abinin dediği gibi davranacağız. Dedemiz gibi olacağız. Ya şimdi güzelliğine bakın ya.
Ay pamuk bu pamuk. Resmen dede gibi dede ya.
Kapı ben bakarım.
Ben de bakarım.
Gel bakayım, beraber bakalım.
Şu ağzımı açtım ya kesin Ceyhun'dur. Kuzen oy salmayın içeri be.
Ceyhun hoş geldin.
Günaydın Nevizadeler.
Aa! Dulkadir Ereksiz.
Adını söylemeye söylemeye unutmuşuz. Hayırdır muhtar?
Size şahane bir haberim var. Hem de çok gurur verici bir haber.
Gurur verici mi? Ne oldu? Milli takım San Marino'yu mu yendi?
Hayır, sizinle alakalı. Sıkı durun. Televizyoncular geldi ve Nevizadelerin belgeselini yapmak istiyorlar.
Aa, ne iş nalımızı gördüler canım?
Nevizadeler belgeseli mi?
Yani şimdi muhtar, belgesel derken bu nasıl bir iş yani?
Evet ya, gitsinler Serengeti'ye yağmur yağınca bayram eden impalaları çeksinler. Bizim neyimiz belgesel?
Ya kendiniz, sizin ailenizin belgeseli, Nevizadelerin köklü tarihi.
Ya ne yapacaklar bizim belgeselimizi yapıp? Biz Kennedy ailesi miyiz kardeşim?
Ya siz hiç televizyon izlemiyor musunuz?
Yok abi, biz bir belgesel bir de yabancı dizi.
Belgesel izliyorsanız tamam işte İstanbul'un köklü aileleri diye bir belgesel var. Biliyorsunuzdur.
Ha evet ben biliyorum. Dülger Hoca var, tarihçi.
Ha, bravo Derya, işte köklü İstanbul ailelerinin köklerini, geçmişlerini konu alıyorlar. Bu Dülger Hoca da Gazanfer Bey'in bursuyla okumuş zamanında. Yani dedenizi çok iyi tanıyor.
Da muhtar Bey, biz aile olarak kameralara çok alışkın değiliz yani.
Ya sizin karizmanız yeter, zorlanmazsınız Kandemir Bey. <laughs>
Aman efendim.
Ha, bende mesela kamera fobisi var. Ben selfie falan çekemiyorum mesela.
Ya bir şey olmaz, sizin gurur tablonuz içinde kaynar gider Bahucuğum.
Muhtar, biz zaten çok yoğunuz. Sürekli dükkandayız. İşler güçler falan. Biz uğraşamayız o işlerle.
Ferdi'cim bak işleriniz de açılır. Ya siz hele bir televizyona çıkın da.
Yok ya, çıkmıyoruz biz televizyona. Çıkmayacağız yani. Bunu şey gibi düşünün. Mesela Tarkan nasıl çıkmıyor televizyonda hiçbir şeye? Biz de çıkmıyoruz yani, üslup gibi.
Siz de acayipsiniz Nevizadeler. Yani çıkarsınız, merak etmeyin, çıkarsınız. Ben merak etmeyin, sizi yerinize kabul ettim bile. Ya öğlen tanışmaya gelecekler.
Ya muhtar Bey, öyle emrivaki olur mu ya?
Kandemir Bey, hayırdır? Niye gerildiniz? Yoksa ailenizde utanılacak, saklayacak bir şey mi var bizim bilmediğimiz?
<laughs>
Alo merhabalar. Ben yani biz bir grup arkadaş bu akşam sizin pavyonda eğlenmeye geleceğiz de. Kim çıkıyordu bu akşam sizde?
Ben gece bekçisiyim hanımefendi. Mekan sahipleri öğleden sonra gelirler.
Tamam. Peki Yaren diye biri çıkıyor mu? Biz arkadaşlardan öyle duyduk da.
Bilgim yok ablacığım.
Tamam. O zaman ben öğleden sonra tekrar ararım. Teşekkürler.
Dükkanı soyulan kuyumcu içeride amirim.
Tamam, geliyorum ben.
Bana müsaade o zaman. Bakın kamera mamera heyecanlanmanıza hiç gerek yok. Ya zaten Dülger Hoca Gazanfer Bey'e minnet duyuyor. Yani size sıcaklık sağlayacaktır, merak etmeyin.
Evet gerçekten. Dülger Hoca'nın sıcaklığına ihtiyacımız olduğu bu günlerden geçiyoruz. Ne hoş olur.
O zaman şöyle yapalım Muhtar Bey. Yani kısa bir röportaj verir geçeriz. Soru cevap, soru cevap.
Ya tabii canım, verir geçersiniz. Kısa soru cevap, soru cevap. Hiç merak etmeyin. Oldu. Ha bu arada unutmadan sizin küçüklük ve çocukluk böyle fotoğraf albümlerinizi istiyorlar. Yani çekim için kullanacaklar. Tabii haklılar onlar da, böyle geçmişi inceliyorlar. Tamam. Ha bu arada epey bir fotoğrafınız da varmış yani. Aile fotoğrafı varmış. Ya.
Bitti mi muhtar?
Bitti.
Biz de bittik.
Anlamadım.
Yok bir şey muhtar.
Geçireyim diyorum kapıya kadar.
Geçir. Görüşürüz o zaman. Hadi bakalım, kalın sağlıcakla. <laughs>
Aile albümü, eski fotoğraflar. Ya abi biz ne yapacağız böyle?
Ay ben böyle işin ya.
Hayır, olay basına yansımayaydı iyiydi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul, sen mi büyük, ben mi büyük?